YouTube'da biz bu yayınları yapmasak bunları konuşacak mecra yok.
E, bugün ekonomi Türkiye'de güllük gülistanlık. İktidar Partisi'ni kimse silemez atamaz. E, ana muhalefeti de kimse silemez atamaz. Aynı meclis yirmi sene daha devam eder yani bugün güllük gülistanlık olur.
Bugün hocam özür dileyerek yüz bin lira kredi çekin, bir yıl sonra yüz kırk bin lira olarak geri ödüyorsunuz. Hani faiz nasıldı?
Evet.
Nasıl oldu bu hale geldik? Ben bunu sorguluyorum hocam.
Bu tasfiyenin içerisinde hiç kimse kusura bakmasın iktidar partisi de var. İlk Cumhurbaşkanlığı e, kabinesini ilk mecliste topladı. Cuma günü topladı. Mustafa Kemal Atatürk'e atıf yaptı. Sonra Türkiye İttifakı diye bir deklarasyon yaptı.
Bu yayından sonra eğer Ankara'dan birileri bizi izliyorsa sizi arayacaklardır diye düşünüyorum.
İkinci bin yıl, yirminci yüzyıl tasfiye oluyor bütün dünyada. Anlayışıyla, parasıyla. Dolar dünyada bitiyor, rezerv para olmaktan çıkıyor. Artık sekiz köşeli yıldız var, dünyayı yönetecek ama ortasında da biz varız diyorlar. Yani. Bu parayı araştırın bakalım hangi parayı.